Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Dokunulmazlıkta yaşanan büyük kavga. Önce İsmail ve İsmail Önce İsmail ve Ayşe, sonra Efecan'la İsmail birbirlerine girdi. Bakın bu kavgalarda aslında kim haklı? Senem'in yaşamış olduğu kötü sakatlık. Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlığını bakın hangi takım kazanmış. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence İsmail ve Ayşe kavgasında hangisi haklı? Efecan ve İsmail kavgasında kim haklı? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer Survivor severlerle paylaşmayı unutma. Bildiğimiz gibi bugün haftanın ilk dokunulmazlık oyunu oynandı. Ve dokunulmazlık oyununda ortalık birbirine girdi. Ayşe yarışırken İsmail atamıyor tarzında bazı şeyler söyleyerek Ayşe'yi bayağı bir kızdırdı. Fakat sadece atamıyor demedi. Ayşe'nin istemediği birkaç farklı davranış da yapmıştı. Ayşe, bak İsmail bu üç oluyor, yeter artık dediği zaman hadi lan oradan sen, hadi oradan tarzında İsmail şeyler söyledi. Ve Ayşe bu duruma çok fazla sinirlendi. Arkadaşım sence İsmail haklı mı? Yoksa Ayşe mi haklı? Lan demek o kadar büyük bir şey değil mi? Yoksa Ayşe bu durumdan rahatsız olmakta haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Sonra bu duruma dahil olan Efecan ve İsmail birbirine girdi. Efecan bir kadına böyle konuşulmaması gerektiğini savundu. Ve burun buruna gelerek birbirlerini ittiler. Az kalsın burada bir diskalifiye yaşanabilirdi. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını kazanacak olan takım net bir şekilde maviler. Kırmızılar birbirlerine girdi ve çok büyük ayrışmalar yaşadılar. Durum böyle olunca maviler bunu fırsat bilip ilk dokunulmazlığı kazanacaktır. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.